Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Un fiyatlarını görüyorsunuz değerli takipçilerim. Bim marketlerinde tuz arkadaşlar bir kiloluk tuz altı T L. otuz dokuz lira arkadaşlar iki kiloluk un ve beş kiloluk un seksen dokuz T L. Yine arkadaşlar markaları farklı olduğu için yine doksan dokuz T L beş kiloluk un. Şeker arkadaşlar beş kilogram şeker yüz yetmiş dört T L. Arkadaşlar T L olarak söylüyorum. Ee, yine şeker iki kiloluk şeker yetmiş dört T L arkadaşlar. Küp şeker kırk dört T L, kırk bir T L, markaları farklı. Evet arkadaşlar. Yağ fiyatlarımıza geçtik. Bakalım şöylece beş kilogram ayçiçek yağı arkadaşlar iki yüz seksen dokuz T L. Görüyorsunuz arkadaşlar üç yüz T L'ye yaklaştı. beş kiloluk solo ayçiçek yağı iki yüz seksen beş T L arkadaşlar. üç yüz yedi T L diğer yağ fiyatımız. Markasına bakmadım. Ve süt arkadaşlar yirmi yedi T L yağsız süt. Yine e, yağlı, tam yağlı süt arkadaşlar. Fiyatı yirmi dört T L arkadaşlar. Diğer sütümüz. Süt fiyatları. Ve zeytinler arkadaşlar günlük gıda yetmiş dokuz T L arkadaşlar. bir kilo zeytin yetmiş dokuz T L. Değerli takipçilerim gerçekten e, marketler el yakıyor. doksan dokuz T L e, yine arkadaşlar zeytin, siyah zeytin, doğal zeytin arkadaşlar. yüz elli, yüz. Efsane pirinç arkadaşlar görüyorsunuz. E, kilogramları iki kilo arkadaşlar yüz on yedi T L. Yine iki kiloluk efsane pirinç. Yerli pirinç yüz yedi T L arkadaşlar. bir kilogram, bir kilo arkadaşlar yetmiş dört T L. Aldı arkadaşlar altmış iki T L. altmış yedi T L arkadaşlar. Diğer pirincimiz.
Ekonomik arkadaşlar pirinç ve Şaban bulgur arkadaşlar yirmi bir T L. Ekonomik, ekonomik pirincimiz otuz bir T L arkadaşlar. Yine e, köftelik bulgur kırk T L, kırmızı mercimek Şaban yine otuz sekiz T L kırmızı mercimek. Yeşil mercimek arkadaşlar bir kilogram bunlar elli sekiz T L. Şaban e, kuru fasulye altmış beş T L arkadaşlar. Bim marketlerindeki son yılımızın iki bin yirmi dördün son ayı arkadaşlar. Fiyatlar elli bir T L nohudun fiyatı. Evet arkadaşlar, makarnaları gelelim bakalım bir şöyle pasta makarnası on yedi T L arkadaşlar. Yine çubuk makarnalar. Çubuk makarna e, bakalım. on bir T L çubuk makarna arkadaşlar. En ucuzlarından bahsediyorum değerli takipçilerim. En ucuz ürünlerden bahsediyorum. Fiyatları ucuz diye gelirsek Bim marketlerinde genellikle Ankara makarnası değerli takipçilerim yirmi iki T L. Yine arkadaşlar yirmi iki T L Ankara makarnası. Gördüğünüz gibi. Mantı arkadaşlar, evde yapın mantılarınızı değerli takipçilerim, yarım kilo undan olur o zaten. yirmi dört T L. Salça arkadaşlar otuz sekiz T L. Allah'tan salça otuz sekiz T L. Yani altmış doğranmış, e, o neydi o? Biber, gözleme biber arkadaşlar. Hmm, evet arkadaşlar, mayonezler, ketçaplar. otuz yedi T L ketçap arkadaşlar. Evet, on beşli yumurta arkadaşlar, bakalım kaç T L'ymiş? seksen yedi T L arkadaşlar. on beş tane yumurta seksen yedi T L. Eğer ki otuzlu alacaksak yüz elli beş T L olmuş değerli takipçilerim. Bu arada, e, rekoru kıracak galiba. iki yüze doğru yolculuk var arkadaşlar. Yeni yılda iki yüz liradan yumurtayı alacağız gibi gözüküyor. Ve beyaz peynir arkadaşlar tam yağlı yüz yirmi beş T L arkadaşlar.
seksen yedi T L yine tam yağlı. Marka değişiklikleri var tabii ki. yüz on iki T L beyaz peynir. Beyaz peynir arkadaşlar yüz seksen dokuz T L. Süzme peynir yüz on dokuz T L. Bahçıvan süzme peynir yüz otuz dokuz T L. Yine süzme peynirler kilosu yetmiş dört T L arkadaşlar. Tam yağlı kaşar peynir arkadaşlar. Evet, yufkalarımız bir bakalım. yetmiş iki T L arkadaşlar, içinde saç yufkası. Evet, salam ne kadarmış bir bakalım. yetmiş dokuz T L bir salama değerli takipçilerim. Ve margarinlere geçelim. Solo margarin on beş T L. Bizim otuz T L arkadaşlar. Ve sana margarin otuz T L. Gezmeyin hiç havaya. Bu fiyatlar bunlar.